1982'de Bursa Organize Sanayi Bölgesi karşısında boş arazide 1050 konutları oluşturacak ilk kooperatifi Akpınar için temel atılırken amaç şuydu: OSB'deki fabrikalarda çalışanlar burada otursunlar, kent merkezine gidip gelmelerine gerek kalmasın. Gelin görün ki, kentin doğusundaki Gürsu'dan, Kestel'den, Yıldırım'dan her gün otobüslerle işçi taşınıyor. Organize sanayinin tam karşısında oturanlar da otobüslere binip Gürsu ve Kestel'deki sanayi bölgelerine gidiyor. Bu da Bursa'nın trafik sorunu olarak yansıyor, Acemler aşılamıyor. İşte bu garip soruna Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey attı. Devlet eski Bakanı Cavit Çağlar, İN torunu Alihan Hattat'la birlikte yaptığı ziyarette sohbet ederken, kenti yoran taşımayı gündeme getirdi. Bursa'da sanayi kentin batısında gelişti. Fakat çalışanlar kentin doğusunda oturuyorlar. Otobüslerle de doğudan batıya, batıdan doğuya her gün taşınıyorlar. Bunu çözmemiz lazım. Şunu vurguladı. Avrupa'da yolcu neredeyse tren oradan geçiyor, istasyon oraya yapılıyor. Biz yolcuyu metroya taşıyoruz. Mesajı şu: Bursa'ya acil 19 ila 20 kilometrelik metro hattı kazandırmak gerekiyor. Kent içinde ulaşımı mutlaka kolaylaştıracağız. Bu noktada, 3,5 yıldır süren şehir hastanesi metrosu biter mi, temelini Ocak 2023'te Cumhurbaşkanı'nın attığı Görükle metrosu başlar mı diye sorduk. Şu cevabı verdi. İkisi de Ulaştırma Bakanlığı'nın üstlendiği projeler. Zaman kaybetmeden bakanlıkla görüşmeler yapacağız. Ardından, Atatürk Spor Salonu ve Kayapa katı atık depolama projelerinin durdurulduğunu tekrarlayıp şu bilgiyi verdi. Katı atık tesisi için uzmanlar yerin uygun olmadığı raporu hazırlamışlar ama ısrar edilmiş. En doğru yeri bulmak için çalışmalara başladık. Şunu da ekledi. İlk işimiz, tüm bunları kapsayacak, Bursa'nın anayasası olacak 1/100 binlik planı hazırlamak. Sorunları planla aşacağız. Çağlar'dan Bozbey'e, ayağınıza taş değmesin. Ziyarette, Devlet Eski Bakanı Cavit Çağlar, eski dostu olan Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'i kutladı. Desteğimizi ve sevgimizi göstermek için buradayız, diyen Çağlar şunu vurguladı. Sana dinlenme fırsatı verildi, şimdi çalışma fırsatı doğdu. Bursa'yla özdeşleşmiş birisin. Bir Bursalı olarak sevindim. Şunu da ekledi. Siyaset yaparken de, dışında kaldığımda da parti gözetmedim. Senin de en büyük özelliği bu. Başarın Bursa'nın başarısı olacak. Ayağınıza taş değmesin. Mülkiyet sorunları olan Yıldırım'da kentsel dönüşüm hedefi büyük. 5 yıl. Merkezdeki 3 büyük ilçe arasında, kültürel ve gelişmişlik açısından en sorunlu kabul edilen Yıldırım Belediye Başkanlığı yaptı. Oktay Yılmaz, 31 Mart seçimiyle yeniden Yıldırım Belediye Başkanı seçilirken, arkasında başarılı bir 5 yıl olmasının avantajıyla önümüzdeki 5 yıla bakıyor.
Nitekim, Devlet Eski Bakanı Cavit Çağlar, İN torunu Alihan Hattat'la gerçekleştirdiği ziyaret sırasında gerçeklerin altını çizdi. Yıldırım'da kentleşme süreçlerinden kaynaklanan mülkiyet sorunları var, hisseli parseller ciddi sorun. Geçtiğimiz dönem yaptığımız çalışmalarla %30'unu toparladık. Kaldığımız yerden çalışmaya devam ediyoruz. Önceliği de açıkladı. Yıldırım'da 4 ila 5 noktada kentsel dönüşüm devam ediyor. Projeleri insanlar gördükçe, sıra ne zaman bize gelecek diye soruyorlar. Daha önce uzak duruyorlardı. Kimseyle kavgan yok, yol nasıl aşılır var. 5 yılı, Yıldırım, başta imar olmak üzere kritik sorunlarını çözme çalışmalarıyla geçiren Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz dün Devlet Eski Bakanı Cavit Çağlar'ı ağırladı. Kutlama ziyaretinde, Çağlar, gözlemlediği Yılmaz için şunları söyledi. Hizmetlerini başarılı buluyorum. Halkın verdiği kararla yeniden seçilmen çok önemli. Bana göre en büyük özelliğin hep yapıcı olman. Kimseyle kavgan yok. Tam aksine yol nasıl aşılır derdin var. AK Parti'de en üst seçim sorgulaması, Yerel Yönetimler Başkanı geldi. Yusuf Ziya Yılmaz, AE, 25 yıl öncesinden, Samsun Büyükşehir Belediye Başkanlığından tanıyoruz. Anavatan Partisi'nin siyaseten gerilediği süreçte Samsun Büyükşehir'i kazandı. 20 yıllık belediye başkanlığının son seçimini 2014'te AK Parti adına kazandı. 2018'de AK Parti'den milletvekili adayı olmak için istifa etti. Son dönemde de AK Parti Genel Merkezi Yerel Yönetimler Başkanı olarak görev üstlendi. Düşüncesini belli etmeyen sakin kişiliği, kararlılığı ve titizliği biliniyor. Deneyimiyle de yerel yönetimlerdeki aksamayı ve hatanın nerede olduğunu görebiliyor. 31 Mart'ta, 20 yıldır iş başında bulunduğu büyükşehir İyi kaybeden, ilçe belediyesi sayısı da 14'ten 9'a inen Bursa'ya gelip teşkilatla değerlendirme toplantısı yapmasını önemsedik. Bu toplantı, AK Parti'nin Bursa'da yaptığı en üst düzeyde sorgulama oldu. Makedonya'dan vatandaşlık hakkı. Açıkçası, Bursa Rumeli Türkleri Derneği Başkanı İbrahim Toprak, söyledikleri ilgimizi çekti. Dedi ki, Kuzey Makedonya Cumhuriyeti, yıllar önce Türkiye'ye göç edenlere, tüm şartları yerine getirmeleri halinde vatandaşlık hakkı tanıdı. Çağrısı şu: İstanbul Başkonsolosu ve görevliler bugün derneğimize gelip çifte vatandaşlık başvuru dosyalarını alacaklar. Biz de hemşerilerimize çağrı yapıyoruz.